Bir şey söylemek istiyorum. Yaratılışçılık dedikleri kurgu, tabii ki kuram değil, kurgu. Özellikle onu savunacak olan çok daha akıllı kişiler var. Çok daha Harun Yahya'dan, yani Adnan Oktar'dan ve müritlerinden çok daha akıllı kişiler var olduğunu biliyorum. Ve zaten bu yaratılışçılığın bir bölümü Discovery Institute'un savunduğu bölüm evrim teorisinin tamamını kabul ediyor. Yalnız bir yerde takılıyor. O da sizin işte geçen haftaki programı bitirdiğiniz noktadır. Yani bütün bu işlerin hepsi evrim teorisinde öngörüldüğü ve evrimcilerin o teoriyi geliştirdiği biçimlerde oluyor. Onun hepsini kabul ediyorlar. Fakat sonunda bunların hepsi Tanrı'nın eseridir diyorlar. Yani aslında dediğimiz gibi bir başlangıç noktası bulmakta ayrılıyorlar. Çok daha akıllandılar. Bizdeki yaratılışçılar, Harun Yahya ve müritleri sadece bu yaratılışçılığın yeni şekline ters düşmekle kalmayıp Vatikan'da reddedildikleri gibi ayrıca inanılmaz yalancılar. Yani bir yalan propagandası yapılıyor Türkiye'de, bu kadar olur ve ben sırf size bunu yalan diyorum çünkü ispatlayacağım, ben bunu yazdım da.
Şimdi bu tip şeyler söylemeyelim Mine Hanım isterseniz. Hı.
Şimdi bakın, iki noktaya sadece dikkatinizi çekeceğim. Bir, Harun Yahya'nın bütün sitelerinde bize olmamış şeyleri var gibi gösteriliyor. Örneğin diyorlar ki Politiken gazetesi, ben bunun yazısını tam olarak tarihini vereceğim. Herkesin bu yazıyı bir kere okumasını isterim. 28.12.2007'de Vatan Gazetesi'nde yayınlanmıştır. Yahya'nın mumu Politiken'e kadar diye başlıklı bir yazıdır. Bu siteye baktığınız zaman Politiken gazetesi ki Danimarka'nın en ciddi, en düzgün ve en tarafsız gazetesi. Bizim için çok iyi yayın yaptılar. Yaratılış Atlası'na bayıldılar. Şöyle methettiler, böyle methettiler diyorlar. 2007'de. 2007'de benim merakımı gıdıkladı. Dedim ki Politiken çok ciddi bir dergidir. Bunlar böyle sayfa sayfa Politiken'den çeviri koyuyorlar. Bizi şöyle övüyor, bizi böyle övüyor diye. Gerçekten övüyorlar mı? Bir kontrol edeyim dedim. Yani bir sizin de gazetecilikte bildiğiniz double check. Bunun üzerine ben Politiken'in Danimarkaca bilmediğim için yazı işleri müdürüne mail gönderdim. Ve yazı işleri müdürünün adı da Tagen Seidenfaden'dir. Ve orada yazan araştırmacının adı da Peter G. Kagergaard diye birisi. Şimdi Fransızca yazıştık adamla. Ve dedim ki böyle böyle bakın dedim, size link gönderiyorum. Harun Yahya'nın sitelerinde, Politiken gazetesinde sizin yaratılış atlasını methettiğinizde böyle böyle şeyler söylediğinize ilişkin bir takım şeyler var, övgüler var.
Adam korkunç bir hırsla ve büyük bir kızgınlıkla bana bir cevap maili geçti. Kesinlikle yaptığımız yayınların bunlarla alakası yoktur. Ve tam olarak şunu söylüyor özetle. Böyle bir yapıt asgari düzeyde bilimsel kültür sahibi herkes için gülünç bir kitaptır. Daha diğerini söylemeyeceğim.
Evet.
Bu yazımı okuyanlar zaten yani yazı işleri müdürünün kendi yaptıkları yayından da alıntılar alarak neler yazdıklarını gösterir.
Evet Mine Hanım, şimdi burada duralım.
Politiken dergisini bu şekilde, bir dakika Yiğit Bey, bir şey daha söyleyeceğim.
Tabii.
Geçen programda Adnan Oktar, namı diğer Harun Yahya, sizin önünüze Alain Juppé'nin, Alain Juppé benim uzmanlık alanıma girer çünkü Fransız eski başbakanı biliyorsunuz, bir mektubuyla çıktı.
Evet.
Dünyada en düşük kültür sahibi insan bilir ki Alain Juppé gibi, Sarkozy gibi adamlar içine, çok özür dilerim, anasına babasına küfredin, iyi bir cilde bastırın, gönderin. Onlar okumadan gönder yapıta teşekkür ederiz diye mektup gönderirler, yazarlar size. Anlatabiliyor muyum? Hatta şimdi deneyin yani. Gönderin bir kitap Alain Juppé'ye, hiç içinde alakasız şeyler yazarak Alain Juppé'den size teşekkür gelecektir. İçini okumazlar çünkü. Fransa bu yaratılış atlasını yok etti. Yok etti. Toplattılar. Ve korkunç korkunç şekilde ürktüler. Bu kadar büyük yalanlar, bu kadar muazzam bir lobi nasıl yapılır diye. Amerika'da dahi bu ne yaratılışçılık okutuluyor okullarda, daha hala davaları kazanamadılar. Hala daha Anayasa Mahkemesi Amerika'da reddediyor. Ve bu adamlar bize Alain Juppé'nin basit bir teşekkürünü, ne gönderirseniz gönderin size edeceği teşekkürü karşımıza bakın yaratılış atlasını ne kadar beğenmişler diye çıkıyorlar. Bir yalan rüzgarı estiriliyor, bir yalan rüzgarı estiriliyor Türkiye'de. Ben bunun üzerine Türk kamuoyunun gözünü açmak istiyorum.
Evet Mine Hanım, teşekkür ediyoruz.
Burada çünkü karşınızda yani o gün ne yaptılar? Mehdi'yi tarif ettiler. Adeta adam oturmuş yemek yemiş Mehdi'yle, çok da iyice soymuş bir güzel, benlerini de saymış. Yani böyle saçmalık olur mu?
Evet, şimdi bunlara girmeyelim.
Umarım bu hafta çok daha düzeyli bir tartışma yaparız.
Biz bugün bilim tartışıyoruz. Teşekkür ediyoruz Mine Kırıkkanat görüşleriniz için.